Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı ihmal etmeyin. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. İyi ki birliktesiniz. Birlikteyiz. Mutluluklar diliyorum size. Güzel kalpli insanlar. Evet, şimdi Mari adlı kanal üyemiz için bakıyoruz. Burada karşılıklı bir görüşmeniz var. Yan yana görünüyorsunuz. Gerçekten de seni üzdüğü için bu insan pişman ve sana doğru gelmeye çalışıyor. Ama arkasından birisi bunu engellemeye çalışıyor. Ve bu kişinin isminde S harfi var. S harfli kimse sana doğru gelmesini engelliyor bunun diye görüyorum böyle. Ve bayağı bir üzüntüm var. Hayatınızda olmayan, önemsiz kalan kişileri zaten bu kişi hayatından çıkarmaya başlamış. Yakın bir zamanda da sana dönüşü olacak. Ve çok güzel bir dönüş olacak. Dileğinin kabul olarak döneceğini görüyorum. Sadece biraz akıl karışıklığı ve yerine getirmesi gereken işlerin olduğunu görüyorum burada. Ve kuşunuz var. Çok güzel bir haberiniz var. Yan yana görünüyorsunuz burada. Birlikte görünüyorsunuz. Sadece sana birazcık arkasını dönmüş. Biraz burada arkasını dönmüş birisi var sana. Hemen arkandan da takip ediyor ama yan taraftan da arkasına bakmaya çalışıyor. Gitmiş ama seni unutamamış. Çok akıl karışıklığı var. Yolunu bulamamış. Ve E harfine dönüş yapacak diye gözüküyor canım benim. Senin baş harfinin isminin içinde geçen bir harf bu. Karışıklık var, biraz üzüntü var ama çok güzel kısmetler var. Kalabalık bir ortamda tekrar bir araya geleceksiniz. Karşılıklı görüşmeleriniz var ve sizin birlikte olmanızı istemeyen birisi var burada. Bu kişi sana doğru gelmeye çalışıyor ama birisi arkadan bunu çekmeye çalışıyor ama bu kişi sana doğru gelecek diye görüyorum ben buradan ve seni düşünüyor ve vicdan azabı var seninle ilgili ve çok büyük bir kısmet var. Kafa kafaya vereceksiniz. Bütün sorunları hallediyorsunuz. Dolu kalbiniz var, kısmetiniz var ve güzel romantik yolculuklar yapacağınız bir zaman bekliyor. Sana doğru gelen de bir anahtar, bir kısmet var. Burada Şurada görünen bir kalp figürü bir anlamda da nara benziyor. Bolluk bereketin geleceğini gösteriyor burada. Ve birinin bak burada diz çöküp sana yalvardığını görebiliyoruz burada. Elini uzatmış, elinde çiçeği var fakat sen arkanı dönmüşsün, bir türlü affetmiyorsun. Ama gene de senin peşinden koşan birisi var burada. Beklediğin SMS, beklediğin haber geliyor. Burada deve çıkmış. Gerçekten barış sağlayacaksınız ama biraz gurur yapıyorsunuz diye görüyorum ben sizi. Ve bu gururdan vazgeçmeniz gerekiyor açıkçası. Ve kocaman bir balığınız var, kocaman bir kısmet ve güzel bir birliktelik var. Sana doğru geliyor da gelmesi de çok yakın. 3 rakamı çıkmış. En geç 3 hafta içinde gelebilir ve 3 gün içerisinde de haber alacaksın diye görüyorum buradan ben. Ve bir paketim var yoldan gelecek ve bu aralar cazip ve çekici olabilirsin. Başkaları tarafından da beğenilebilirsin. Ama kendisi senden ayrıldığı için çok üzgün ve çok kötü durumda gözüküyor. Pişman durumda gözüküyor ve senden de bir özürü olacak diye görüyorum buradan. Karımca bereketi de geliyor hayatınıza. Dilekleriniz de gerçek oluyor ve muradın da gerçekleşecek diyor burada. Şurada da koca bir paket, sürpriz bir hediye olabilir sana, ondan gelecek. Ve ben sana mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kal, sevgiyle kal, hoşça kal diyorum. Öpüyorum seni canım benim.